Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Gerek Emlak Konut'un Damla Kent projesinin halka arzı, gerek de 4 Ağustos'ta piyasanın bir tık beklentiden fazla enflasyon beklemesi piyasamızı etkiler mi? Biraz bunları konuşmaya, en azından bunlara ilişkin nasıl bir yol izleyebiliriz'i sizlerle paylaşmaya çalışalım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, Borsa İstanbul cephesinde 2 gündür bir yükseliş eğrisi var. Bu yükseliş eğrisinde BOFA öncü oldu. Evvela 4 milyarlık, daha sonrasında 2 milyar liralık alımlar yapıldı. Hacim şimdilik çok da aşılabilmiş değil. Öyle 200 milyar lira gibi ya da buranın üzerine doğru çıkmış hacimler de söz konusu değil. Tam da sınır alanına doğru gelmiş oldu piyasamız. Bir 10.900 yoklaması tekrar gözlemlenebilir gibi de görünüyor. Oralara doğru geldikten sonra seans sonuna doğru biraz satışlar olur mu? Buna bakmakta fayda var. Neden buna böyle bakıyorum? Açıkçası ciddi anlamda eleştiriler de olsa katılımın yüksek olmasını beklediğim bir projesi var Emlak Konut'un. Şöyle bir Damla Kent projesi gayrimenkul sertifikası. Ben şöyle bir en azından şuna bakayım. 4-8 Ağustos talep toplama işlerinin olduğu tarih. A etabı var ve yine şurada A etabına baktığım zaman konut sayısı 1540 adet, sertifika sayısı şöyle çok ciddi bir oranda 14.6 milyar liralık bir arz büyüklüğüne işaret ediyor bu. Şimdi buna da talep gerçekten gösterildiği ölçüde olursa ciddi bir likitte demek bu. Bu likitte nasıl sağlanır? Adam buna katılabilmek için elindeki mevcut hisse senetlerinden satmaya gayret edebilir. İşte bu piyasamız üzerinde biraz etki yaratabilir. Bu tarz sertifika usulü konut satışları veyahut da işte bunu fonlarla yapsalar vesaire. Buna benzer işler borsa önünde bir miktar böyle takoz etkisi yaratabiliyor ve bu kadar ciddi büyük arzlar da geçmişte de 3-5 milyarlık arzlarda bile biraz piyasadaki oynaklığın arttığını gözlemlemiştik. O açıdan bu 14 milyar liralık arzın da piyasamızın özelinde biraz etki yaratabileceğini düşünen taraftayım. Öte yandan da enflasyon verilerinde beklenti üzerinde biraz artışlar gelirse bu biraz problem yaratır. Ya da şöyle söyleyelim, beklenti üzerinde değil de tam beklenti altı gelsin, biraz piyasa hareketlendirilsin. Yine bunun bir etkisi gözlemlenebilir. Öte yandan bugün Trump'ı da takip edeceğiz. 1 Ağustos ABD için büyük gün diyordu. Çeşitli restleşmeler de yapıyor. En son Hindistan'ı gözden çıkarmış, onu gözlemledik. F-35 projesiyle ilgilenmiyorum dedi Hindistan cephesi de. Onlar da bölgesel bir aktör değiller. Berbat ekonomileriyle Rusya ile ne iş yapmak istiyorlarsa o işleri yapabilirler gibi açıklamalarda bulundu Trump da. Hatta eski Başkan Medvedev'e de bayağı bir giydirdi. Medvedev o da ciddi anlamda Trump'a biliyorsunuz böyle bir öfke kusmuştu geride bıraktığımız günlerde. Sözün özü, piyasalar bu 10.900, eski zirvemiz 11.200, buraları bir miktar dirençle karşılayabilir. Bunları bir gözlemleyeceğiz. 10.900 de evvela önemli. Tam böyle sınır alan olarak 10.750'leri takip ediyorum. Tam da oralara da bir temas oldu ve oralarda kapanış yaptı. Gün içerisinde, seans içerisinde biraz daha hareketlilikler olabilir mi? Bu mümkündür. Koç Holding'de açıkçası en azından nispeten evvelki bilançolara nazaran daha iyi bir görüntü olduğunu söyleyebilirim. Koç Holding cephesinde. Koç Holding cephesine baktığım zaman eğer bu 180 liralar aştırılırsa belki şöyle biraz daha fiktif olarak 193-200 lira bantlarına doğru bir atağa buradaki hareketinde imza atması mümkün olur. Oraların üzerine şimdilik bekleyen tarafta değilim. Bunu bir ifade etmiş olayım evvela. Akabinde şurada bu hareketin içerisine eğer biraz daha güçlü, tam randımanlı bir rally konuşacaksak sanayi endeksinde katılımının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sanayi endekste 13.733 ve 14.200 sınırları var. Buralara doğru ataklar yapabilir bu tarz gelişmelerle. Tüpraş da fena bir bilanço getirmedi çünkü. Bunları biraz bu şekilde takip edelim ama oralardan da esnemeler olabilir. Yani burada bir miktar bu gerek bu emlak konutun 14,5 milyar liralık arzı, buna talep geleceğini de düşünüyorum bu arada. Önemli bir talep buraya mutlaka gelecektir. Çünkü epey de parlatıldı. Her yerde de görüyorum. Hani 3 kişiden ikisi negatif bakıyor, ikisi pozitif bakıyorsa biri negatif bakıyor. Yani bayağı bir aslında sükseli geldi bu iş. Bana sorarsanız hani ben bunu iki vetirede inceliyorum. Bir başlangıç coşkusuyla beraber bu tarz sertifikalar, bu tarz hamlelerde bir takım coşkular yaşanabiliyor. Oradaki fiyatlamalardan faydalanmak mümkün olabilir, dalgalanmalardan da. Ama onun dışında dediğim gibi hani buralarda daha çok akabinde oluşabilecek düzeltmelerde belki yatırımcı profiliyle hareket etmek sağlıklı olacaktır diye düşünürüm. Bu da bir küçük dipnot olsun. Sanayi endeksinde biraz belki bir tık yukarı, yani endeksin biraz yukarı hamlesi yapma payı var. Lakin seans sonuna doğru belki pazartesi günü bu gelişmelerle beraber biraz satışlar olur muyu merak ediyorum açıkçası. Bunu bu formatta inceleyeceğim. 10.750 üzerinde günlük kapanış geliyorsa önemli. 10.900'ler üzerinde ise 11.300'ler eski zirvelerimiz karşımıza gelebilecek seviyeler olarak çıkacaktır. Koç cephesindeki bilançoyu bakalım piyasa nasıl yorumlayacak. Çünkü Koç aslında bir süredir de gidiyor. Yani bir süredir o 180'li seviyeyi bekliyordum. 180'li seviyelere kadar geldik. Şimdi bakalım Tofaş'ta da böyle biraz ilintili bir bilanço. Baktığınız zaman ilk etapta çok negatif görünen bir bilanço vardı. Ama piyasa onu biraz böyle %3-5 yukarı doğru gitmek suretiyle karşıladı. Burada da Koç'ta da hani biraz daha o kötüleşmelerin daha geri planda kaldığı tablolar olduğunu gözlemliyorum. Taban fiyat olarak olur da geri çekilme olur, piyasa gerilerse şu 140-150'ler orta vadeli bulundurulabilecek bir şirket olarak Koç Holding'i de karşımıza getiriyor diyelim.
Ki yani bunu daha evvel yayınlarda yaptım bunlara özel. Şu 135'li 140'lı seviyelerdeyken de bunlara özel değerlendirme yayınları yaptık. Oradan beri hani çok da böyle uçup kaçmadı. Yani öyle şeyler yaptık da aya gitmedi. %20, %30 yükselmiş. Bankalar daha iyi gitti. Bankaları da o zaman yayınlamıştık. Yani şimdi bu artık bu 135'leri görmüştü. Şimdi bu 100, 135, 140, 150 buralar önemli bölgeler olmaya devam ederler. Bunları da söyleyelim. Olur da hani piyasa bir vesileyle çeşitli gevşemelerde bulunursa 145-150 gibi işler fena yerler değilmiş. Onu gözlemliyoruz. Şuradaki ara düşen trendlerin kırılması da yine Koç'un lehinedir. Yani 150'leri güzel bir fiyat tabanı olarak gösteriyor yani. Bunları da söylemiş olalım. 180 üzerinde 200 liralarda tekrar gündemimizde olur. Evet, sözlerimizi derleyip toparlayalım. Bugün 1 Ağustos. Bakalım Trump cephesi bir şeyler yumurtlayacak mı? Bunlar önemli olacaklar. Yani piyasaları etkileyecek önemli açıklamalarda bulunacak mı? Bu önemli. Bunu takip edeceğiz. Daha evvel de çünkü yine buna benzer bir piyasalara bir beklentiler verip akabinde bu beklentilerden çok daha sert açıklamalar yaptığı da oldu Trump'ın. Benzeri işler yapar mı? Bunu takip edeceğim. Önemsediğim konulardan bir tanesi bu. Bir diğeri de bugün saat 3.30'da tarım dışı istihdam verileri gelecek. Tarım dışı istihdam verileri Fed'in en son yapmış olduğu açıklamalarla beraber gerçek anlamda bir önem kazandı. Tarım dışı istihdamın nasıl bir görüntü çizeceği önemli olacak. Şöyle bir bakayım, yanılmıyorsam saat 3.30'daydı. Evet, saat 3.30'da alacağız bu tarım dışı istihdam verisini. Bu tarım dışı istihdam verisinde de yine gerilemeler bekleniyor. Eğer çok sıcak bir veri geliyorsa, işsizlik oranları yine çok iyi geliyorsa o zaman yine Powell biz bu ekonomimizi takip etmeye, izlemeye devam edelim mesajları verebilir. Bunları yakın izleyeceğiz. Yani karışık, kaotik bir gün olma ihtimali masada tutulmalıdır. Gerek Trump olası açıklamalar yapması, gerek de bu verinin güçlü gelmesi emtia cephesinde bastırabilir. Bunu ayrı bir altın videosuyla anlatmaya gayret edeceğim. Evet, borsalar açısından biraz durum böyle. ABD borsaları da zaten sınır bölgelerde hareket ediyor. Onu da söyleyelim. Altın, gümüş son düşüşlerine biraz tepki vermeye çalışıyor. Ama ekstra olarak bu bahsettiğim donelerle de piyasayı takip etmekte fayda var. Borsamızda her zaman bir negatif oyun planı yapmakta fayda vardır. Açıkçası sizler de hani Türk yatırımcısı olarak ülkemizdeki gerek siyasi olguları, pek çok konuyu hep beraber güzelce tecrübe ettiniz. Şimdi kısa vadede en azından bir 4 saatlik periyotlarla şöyle bir bakayım. Bir Kaufman hareketli ortalaması ve süper trendle beraber bakalım. Nereleri gösteriyor? 10.500, 10.400 buralar aşağısında kısa vadede uzaklaşın diyor. Ona göre bir harekette içerisinde olunabilir. Hani bütün hareketi izlemektense buraların aşağısına doğru sarkma olmadıkça pozisyon koru, üzerinde kaldıkça pozisyon koru. 10.750'ler üzerinde ise biraz böyle bir 10.900, 11.200 yoklamaları açısından da tetikte kal senaryosuyla izlenebilir. Piyasayı benimle beraber de takip edebilirsiniz. Bu kanalın YouTube katıl üyeliklerinde ekonomi topluluk var. İletişim kanalımız Burada aktif ve burada fikir alışverişlerinde bulunmaya çalışıyoruz. İstek Hisse Analizi isimli bir katıl üyeliğimiz var. Bunda haftada 10 adet sizden gelen şirket sorusuna cevap veriyorum. Hisse senedi analizini yapıyoruz. Onun dışında kişisel portföyünüzü ilk katılımınızda analiz ediyoruz. İletişim kanalımıza ve sıfırdan profesyonel düzey eğitim setimizi ücretsiz hediye ediyoruz. Birebir iletişimde burada örnek model portföy, işte trade edilebilecek şirketler vesaire gibi konulara haftada 1-2 tane video ile karşılık vermeye çalışıyorum. Kişisel portföyünüzü analiz ediyoruz. Geri kalan bütün ayrıcalıklardan faydalanabiliyorsunuz. Ve burada bir hisse senedi sayı sınırı yok. Hisse senedi sorularınıza aynı gün, aynı dakika değil ama aynı gün dönüş yapıyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok